Arkadaşlar selam, yeni bir Kripto Ana Haber Bülteni videosuyla daha sizlerleyiz. Bugün farklı bir siteden farklı bir habere denk geldim. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Habertürk nokta com'un bir haberi var. Thodex'in ardından bu kez de bir milyar liralık Dogecoin vurgunu isimli bir haber. Kripto para dünyası Thodex vurgununun ardından bu kez de Dogecoin dolandırıcılığıyla gündemde. Dogecoin madenciliği adı altında sistem kuran Turgut V ve beraberindekiler bin beş yüz kişiden yüksek kar vaadiyle topladığı bir milyar liralık Dogecoin ile kayıplara karıştı. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen dev soruşturma kapsamında Turgut V'nin de aralarında bulunduğu üçü örgüt lideri olmak üzere on iki şüpheli hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Mağdurlardan Ecem Hanım on milyon liralık zararı olduğunu söyleyerek herkes mağdur oldu. Ben daha çok mağdurdum. Hiçbir şekilde ekmek param dahi kalmamıştı. Bütün paramı yatırım için kullanmıştım. Adam sistemi kapattıktan sonra intihara kalkışan arkadaşlar oldu demiş. Kripto para dolandırıcıları bu kez kurdukları Dogecoin Mining adlı sistem üzerinden yatırımcılarına kırk günde yüzde yüz kar vadeden yüzlerce kişiyi sisteme çektiler. Bu şekilde Zoom üzerinden sürekli paneller düzenleyen dolandırıcılar Telegram üzerinden kurdukları grupla da yatırımcılarla sürekli irtibat halinde olduklarından güven kazanmış oldular. Doğan Haber Ajansı'nda yer alan habere göre ilk üç dört ay boyunca sistemden düzenli olarak kar sağlayan yatırımcılarla birlikte her geçen gün yatırımcı sayısı çoğaldı. Daha yüksek miktarlarda yatırımlarda bulunuldu. Ancak sistem bir anda kapandı ve piyasa değeri yaklaşık bir milyar Türk lirası olan Dogecoin ile birlikte Turgut V ve diğer dolandırıcılara ulaşılamadı. bin beş yüz kişilik Dogecoin mağdurlarından biri olan ve on milyon liralık zararı olduğunu söyleyen Ecem Hanım ilk aşamada deneme amaçlı dört yüz bin Doge yatırmıştım. kırk günlük paketler alıyorduk diyor. Belli bir miktarın üzerinde alım yapınca yüzde yüz kar paketi daha cazip geliyordu. yüzde yüz kar ile yirmi günde kendi yatırdığın ana parayı çekiyorsun. yirmi gün sonrasında da ana para kadar kar çekiyorsun. Ben yatırdığım dört yüz bin Doge'yi çektim. Bu arada sistem dört ay çalıştı. Yani hiçbir aksama yoktu. Her şey güzel gidiyordu demiş. Bu esnada internet üzerinden devamlı reklamlar veriyorlardı. Böylelikle sistem büyük bir kitle de kendine toplamış oldu. Ben de deneme amaçlı yatırdığım coinlerin hepsini çektikten sonra dedim ki güvenilir bir sistem. Çünkü üç dört ay boyunca insanlar devamlı daha fazla yatırımda bulunuyorlardı. Adam il il geziyor, toplantılar yapıyor. Zoom üzerinden paneller düzenliyor. Devamlı güzel vaatlerde bulunuyordu. Geleceğe dair çok güzel planları vardı. Kendi cihazları vardı. Üretim yaptığını söylüyordu. Ona güvenerek dört milyon Doge'yi tekrar yatırmış. Sistem kapandıktan sonra yatırım yapamadıklarını, buna rağmen yatırım yapabilmelerine karşın para çekim işlemlerini gerçekleştiremediklerini söyleyen Ecem Hanım, adam devamlı aramızdaydı. Sistemde arka tarafta çalışmalar olduğunu ve işi büyüttüğünü söylüyordu. Daha sonra adama ulaşmak istedik, hiçbir şekilde ulaşamadık. Telefonlarını, bütün sosyal medya hesaplarını, her şeyini kapatmışlardı. O gün biz de dolandırıldığımızı anladık. Gerçekten zordayız. Herkes mağdur oldu. Ben daha çok mağdurum. Hiçbir şekilde ekmek param dahi kalmadı. Bütün paramı yatırım için kullanmıştım.
Adam sistemi kapattıktan sonra intihara kalkışan arkadaşlar oldu. Çocuğunu ameliyat parası olmadığı için ameliyat ettiremeyenler oldu. Kendileri hastayken tedavi olamayanlar oldu. Mağdurlar içerisinde evini, arabasını satıp sisteme yatıranlar çok fazla. Bu olay bir çiftlik bank gibi, ikinci bir Thodex vakası da diyebiliriz. Adamın alıp kaçtığı para bir milyar lira deniyor. Belki de daha fazla ama o para şu an yok diye konuşuldu. Thodex mağdurlarının da avukatı olan Sinan Keskin, Dogecoin dolandırıcılığının mağdur ve kişi sayısı bakıldığında Thodex'ten daha büyük bir dolandırıcılık hadisesi olduğunu söylemiş. Toplamda bin beş yüz mağdur var ve bir milyar liralık dolandırıcılık söz konusu. Gelen mağdur şikayetlerine istinaden Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusu yapmışlar. Buna istinaden Örgütlü Suçlar Bürosu tarafından gelen taleple mahkeme iki örgüt yöneticisi olan şahıslara yurt dışı çıkış yasağı koymuş. Örgüt yöneticisi olarak dosyada üç kişi mevcut. Diğer dokuz kişi örgüt üyesi olarak yer, yer alıyor. Örgütün hiyerarşik yapısı gereğince iki örgüt yöneticisi, bir tanesi de finanstan sorumlu olmak üzere üç tane yöneticileri bulunuyor. Diğer kişiler de sosyal medya tarafı, finans sorumluları. Aynı bir Thodex gibi bir durumla karşı karşıyayız. Müvekkilleri sizin Dogecoin'lerinizi biz alalım. Bu Dogecoin'leri biz sermaye olarak görün. Biz yeni coin'ler bulalım. Yeni coin araştırmaları yapalım. Bulduktan sonra size bire kırk, bire elli kar vaadinde bulunuyoruz demek suretiyle müvekkillerimi kandırmışlar dedi. Arkadaşlar, bedava peynir fare kapanında olur. Lütfen yatırımınızı düzgün, bilinir yerlerden yapın. Böyle bire kırk, bire elli şeyler veriliyorsa bir düşünün ne olur. Dikkat edin. Paranızı çapulcuya kaptırmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Kanala destek vermeyi de lütfen unutmayın.